Herkese merhabalar. BİM'den 59,90 TL'ye aldığımız döner başlıklı Kiwi marka diş fırçamızı tanıtacağım şimdi size. Bildiğiniz gibi Oral-B'ler bayağı yüksek ücretli. O yüzden biz bunu görür görmez aldık. Oral-B'den tek farkı bunun şarjlı değil pilli olması. İki tane şöyle kalem pille çalışıyor. Şimdi nasıl kullanıldığına bakalım. Böyle açalım. Şuradan. Hatta garantisi falan da var gördüğünüz gibi. Şöyle yedek bir başlığımız da mevcut. Bunu da şöyle koyalım. Şimdi bunu şu şekilde şöyle yanlarında tutma yerleri var zaten. Şöyle bastırıyoruz ve bunu çekiyoruz. Bu şekilde açılıyor. Daha sonra bu önemli olan nokta, biz bunu birazcık zor bulduk. Şuralarda pilleri ne şekilde, şöyle gösterelim. Pilleri ne şekilde koyacağınızı gösteriyor. Mesela bu tarafa pili şu şekilde koyacakmışsınız. Gördüğünüz gibi bakın. Şurada görünüyor. Böyle. Bu tarafa da pili tam tersi. Şu dış çıkıntılı yüzey dışarı gelecek şekilde koyacaksınız. Yani çıkıntılı yüzey dediğim artı pozitif yüzey. Bunu da negatif yüzey dışarı gelecek şekilde koyacaksınız. Bunu koyduktan sonra şu şekilde kapatıyoruz. Bastırınca kapanıyor zaten. Şu başlığını çekince şöyle sert bir şekilde biraz çektiğiniz zaman çıkıyor. Şu şekilde de bastığınız zaman açma kapama düğmesi var zaten, görüyorsunuz. Şu şekilde de çalışıyor. Şimdi bunun ayrıca başlıkları Kiwi markanın satılmıyor tabii ki de. Ama bunun en güzel yönü Oral-B marka diş fırçasının, bu şarjlı diş fırçalarının, Oral-B marka şarjlı diş fırçalarının başlıkların buna uyumlu. O yüzden hani içiniz rahat etmedi, başlığını değiştirmek istiyorum derseniz de değiştirebilirsiniz Oral-B markayla. Eskiyince değiştirebilirsiniz. Ama yedek bir tane daha var zaten. Valla Oral-B'ler çok pahalı biliyorsunuz. Bu 59,90 TL'ye biz bunu bulunca hiç kaçırmadık. Bizce gayet kullanışlı. Siz de kullanmak isterseniz kullanımı da çok basit zaten. Pille çalışması da avantaj. Şarjı takmakla uğraşmıyorsunuz. Pille al, iki tane kalem pille çalışıyor.
Biz kullandıktan sonra da gerçekten çok memnun kaldık. Almak isteyenlere tavsiye ediyoruz. Şimdiden güle güle kullanın.